Merhabalar. Diziler konu anlatımını bitirdiyseniz şimdi soru çözme vakti. Birbirinden farklı sorular belirledim. Hatta iki tane de çıkmış soru koydum. Başlayalım. Şimdi ilk soruda gördüğünüz gibi AN eşittir 2n artı 122 bölü n artı 1 dizisinin kaç terimi tam sayıdır diye soruyor. Şimdi bu çok tipik bir soru. İlk başlangıç için özellikle bunu seçtim. Aslında bir sayılar konusu oluyor bu. Şimdi bunu bir şekilde böyle şey gördüğünüzde, yani böyle iki tarafta da n gördüğünüzde önce bir sadeleştirme yapmam lazım. Yani tam sayılı kısımlarını ayırmam lazım. O yüzden de şöyle yapıyorum bakın. Şimdi diyorum ki bu 2n artı 2 artı 120 şeklinde ayırsam, yani 122 bölü n artı 1 yapsam. Ve sonra bakın şu kısmı ayrı bir kesir, şu kısmı ayrı bir kesir olarak yazabilirim ya. Yani şöyle diyorum bakın. 2n artı 2 bölü n artı 1 artı 120 bölü n artı 1. Şimdi bunu neden yaptım? Çünkü bakın şu kısım zaten sadeleştiği için 2 oluyor. Yani tam sayı kısmı. Ben genelde böyle kesirli şeylerde, kesirli sayılarda tam sayı kısmını ayırıyorum ki zaten kalan kısmı da tam yapmaya çalışacağım. O çünkü buradan sayı tahmin etmek çok zor. İşte n1 olursa iki tarafta bölünüyor diyemem. O yüzden bir tarafta bırakmak daha makul olduğu için bunu yaptım. Şimdi nitekim tamam, zaten burası zaten tam sayı. Şimdi mesele buranın da tam sayı olacağı n'leri belirlemek. Tamam, yani 120'yi hangi sayılara bölersem eğer tam sayı olabilir. Şimdi bunun için şimdi ben buradan bir sürü n bulabilirim ama ne yapacağım? Tek tek tahmin mi edeceğim? Yani işte 1, 121'e bölünür, 122'ye bölünür, 3'e bölünür falan diye. Bakın kaç tane sayılar, yüksek sayılar. Böyle durumlarda şunu yapıyoruz biz. Şu sayının, yani 120, şu soruyu soracağım. Bakın 120'yi tam bölen kaç sayı vardır? Kaç pozitif sayı vardır hatta? Çünkü sonuçta dizilerin altın kuralı şu: n negatif olamıyor ve sıfır da olamıyor. Bunlara bakacağız. 120'yi tam bölen kaç pozitif sayı vardır? Şimdi bunun için ne yapıyordum? Bilmeyenler için de bir böyle bir tekrar olmuş olsun. Bunu çarpanlarına ayırıyorum. Asal çarpanlarına. İşte 2 sırayla gidelim şöyle. 2, 60, 30, 2, 15, 3, 5 ve 5 ve 1 artık. Şimdi böylece ne olacak? Aslında 120 dediğimiz şey 2'nin kübü çarpı 3 tane 1, bir tane 3 varmış, bir tane de 5 varmış. Şimdi ne yapıyorduk? Bunun pozitif tam sayı bölenleri bulmak için şu üstleri birer ekleyip çarpıyordum birbirine. Böyle bir kural var. Yani bu kısa yolu işin. Yani 3'e 1 ekledim. 1'e 1 ekledim 2 ve bu 1'e de 1 ekleyeceğim 2. Yani 4, 2, 8, 2 tane daha 16 tane Pozitif böleni varmış 120. Yani aslında şurası 16 tane değer alabiliyor. Ama şıklarda 16 yok. Ne yapacağım? Yani atıyorum diyelim ki bunlardan bir tanesi 5'e bölünüyor ya mesela. 5 ise bir tanesi. Tam n de 4 olacak. Hani hala daha kaç tane sonuçta kaç tane tam sayıdır diye soruyor. Sıkıntı yok. Ama şuna dikkat etmem lazım bakın. 1 de bunun bölenlerinden. Yani şu 116 tane içinde 1 de var. 120 de var. Ve aradaki mesela şunların belli çarpımları da var. Şimdi 1 olduğu zaman n'in ne olması gerekiyor? Yani 1'e bölünebilmesi için n'in 0 olması lazım. Öyle değil mi? İşte normal sayılardan ya n bir doğal sayı deseydi bize hiçbir sıkıntı yok. Ama dizilerde n pozitif doğal sayıdır. Tamam. Yani o yüzden 0 olamaz. A 0 değil. A 1'den başlar. O yüzden de şundan bir tanesini yani n'in 0 olduğu değeri çıkartmam gerekiyor. O yüzden cevap 15 oluyor. Yani B'ymiş. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soruda AN eşittir 14 eksen, 13 eksen, 12 eksen tık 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 diye gidiyor. 1 eksen hatta en son 0 eksen, eksen ne kadar giden bir çarpımlar silsilesi var. Ve bu dizinin ilk 15 teriminin toplamını soruyor. Yani neyi soruyor bize aslında? A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı ve A15. Şimdi bu durumda her bir yani n'e sürekli işte 1 verdiğimde bir değer bulacağım, onu yazacağım. 2 verdiğimde bir değer falan gibi aslında uzun yolu bu şekilde. Ama şimdi mantıken düşünüyorum ben. Bir mutlaka bu kadar uzun bir bize bir genel dizi veriyorsa ve 15 terimin toplamı istiyorsa kesin yani böyle sorularda aklınızda olsun kesin ha bir dakika bir şey var şu an bizde bir oyun oynuyor diye düşünüyor olmanız lazım. Orada da bakın şu zaten bakın burada n sıfırda bakın sıfırı geçiyorum, n sıfır alamaz zaten 1'den başlıyor. 1 de aldığında bakın 1 burayı sıfırlıyor. Yani 1 aldığında 0 zaten. Çünkü sıfırlandı şurası gitti. Hepsi çarpım olduğu için 0 oldu. 2 aynı şekilde burası. Yani birden aslında bakın 14'e kadar n'e ne verirseniz verin hep bir tane sıfırladığı için aslında 0 değerlerini alıyorum ben. Ta ki 14'e kadar. Değil mi? Aa, o zaman tamam. Demek ki zaten artı yani şuraya A14'e yazalım. Zaten şu kısım 0. Tamam o zaman elimde bir tek ne kalmış oluyor bakın. Ben aslında bana ilk 15 terimin toplamını sorarken aslında A15'i soruyormuş. Böyle şeyleri fark etmek kritik. Şimdi o zaman A15 nedir? Bir onu yazalım. 14 eksi 15, 13 eksi 15, 12 eksi 15, nokta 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 en sonunda eksi 15.
Öyle değil mi? Şimdi bunları da yazarsak ne oluyor? Eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı eksi 3 nokta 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 eksi 10, eksi 14, hatta öyle yazalım biraz da anlaşılsın. Eksi 15. Aslında şimdi bu 15 faktöriyel ama eksi mi artı mı ona bakmam lazım. Çünkü bakın şıklarda tamam hadi 15 faktöriyel olacak bunun cevabı dedik. Çünkü 1'den 15'e kadar çarpma var ama eksi mi artı mı 15 tane terim var bakın. 1'den 15'e kadar gidiyorsa 15 terim var. Tek sayı kadar yani 3 tane eksi yan yana çarpılırsa eksi olur ama 2 tane olsaydı artı olacaktı. Yani burada çift tane eksi olduğunda eksi artıya dönüşebiliyor ama tekse eğer burası 3 gibi, 5 gibi, 15 gibi eğer tekse o zaman eksi olarak kalmaya devam ediyor. Yani 15 tane eksi çarpıldığında eksi olarak kalmaya devam ediyor. O yüzden cevap eksi 15 faktöriyel olacak. Böyle sorularda böyle eksi artısı biraz son dakika kayabilir. Dikkat edin. Şimdi genel terimi AN olan bir dizinin ilk terimi 3'tür diyor bana. AN artı 1 eşittir. Böyle bir bağıntı vermiş. Olduğuna göre bu dizinin 15. terimi kaçtır diye soruyor. Şimdi böyle sorularda ben size şunu söyleyeyim. Böyle alt alta yazınca toplamalı çıkacak çözümler. Tamam, böyle hani bir tane AN artı 1, bir tane AN'li bir şey veriyorsa ve geometrik ya da aritmetik olduğuna dair bir şey de söylemiyor bize dizinin. O yüzden normal yani istediği gibi rastgele ilerleyen bir dizi var elimde. O zaman şöyle yapmanızı öneririm genelde. Şöyle AN artı 1 eksi AN eşittir. İşte şurayı biraz düzenlesem 2 artı 2 tane n eksi 1 şeklinde yazsam şimdi. Bakın. Benden 15 istiyor. İsterseniz 15'e de başlayalım ya da ben ilk teriminin 3 olduğunu biliyorum. Yani A1 3'müş. A1 ile de başlayabilirim. Şimdi n'e 1 versem bakın. Şimdi şurada 1 verirsem ama n'e 1, n'e 0 verip şurada 1 yakalamaya çalışsam A0 olacak. Onu bilmiyorum. Dizilerde A0 olarak başlatamıyorum. O yüzden n'e ilk etapta 1 vereceğim. Şimdi ne oldu o zaman n'e 1 verdiğimde? A1, A2 eksi A1 eşittir 2 çarpı 2 artı 2 tane buna 1 verdiğim için 0. Şimdi böyle bir hep bir tekrar, sakın hani böyle hemen cevap 4, buradan 4 geldi falan diye devam etmiyor. Şöyle şuradan, çünkü bu hep sabit kalacak ya. Şurada nasıl bir döngü var? Çünkü yine dediğim gibi yani biz bunu hepsini tek tek hesaplayıp sonuçta toplayamayız. Bir döngü bulmaya çalışacağız. Sonra bakın A2 vereyim A n'e. A3 eksi A2 eşittir 2 artı 2 çarpı 1 oluyor. N'e 2 verdim çünkü bu sefer. Bakın böyle böyle gidiyor. Şu an bir döngü var, farkında mısınız? En sonunda A15 verdiğimde A15 eksi A14 eşittir 2 artı 2 çarpı 14 olacak. Hep bir eksiği. Şimdi o zaman ne oluyor? Bakın bunları taraf tarafa topladığınız anda hep böyle hop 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 hepsi gidiyor. En son böyle gidecek. Çünkü bir önceki de A14 eksi A13'tü. O yüzden bu gitti. Ve geri o A15 eksi A1 kaldı bakın. Tamam, şu yukarıya bulduğum şeyi bir yazayım bakalım ne çıktı. A15 Eksi A1 var. Burada kaç terim var? Bakın 2'den başlıyorum. 15'e gidiyorum. Yani 14 terim var. Onu unutmayın. Doğru şey yapma. O zaman 14 tane 2 toplanmış. 14 tane 2 toplanmış artı, bakın şurayı da yan yana topladığımı hayal edin. 2 parantezinde 0'dan 14'e kadar giden sayılar. Tamam. Şimdi ardışık olarak gidiyorsa bunun kısa bir formülü var. İşte n çarpı falan diye de gidebilir. Ama ben yine de bunu bilmeyenler için şuradan çözeceğim. Şimdi şurayı bir hemen altını şurayı temizleyeyim. Şimdi sonuçta ardışık sayıların toplamı, yani normal bir toplam formülüne gidiyorum şu anda. Şunu yapacağım. Bakın ilk terim son terim eksi ilk terim. Yani hatta sıfırı şey yapmıyorum. Şimdi 0 ile 1'den başlıyormuş gibi düşüneyim. Daha rahat olacak. Son terim eksi ilk terim yani 13 bölü artış miktarı 1 artı 1. Buradan 14 geldi. Çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. 15 bölü 2. Tamam. Doğal olarak ne olmuş oldu aslında? 14 çarpı 15 bölü 2 yani 7 çarpı 15. Buradan ne geliyor? 105 geliyor. Aynen. Şimdi bakalım. Aynen su bölü 2, 7, 75, 35 daha toplanıyor. 105 geliyor. Şimdi 2 ile 105'i çarparsan ne oluyor? Şu kısım hop 210 olmuş oluyor. Yani 1'den 14'e kadar toplanan sayılar 105. Bir de en son başında da bir de 2 vardı. Onu da çarpınca 210 oldu. Artı 210 geldi. Bakın. Tamam. Şimdi bir tek şunu düşünelim. Şunu unutmayalım. Şimdi ben 210'u burada buldum. Ama bir şeye bakmam lazım. Şu kısmı falan unutmayın. Yani en sonunda A15'i şey yapmayın. Yani A1'in 3 olduğunu unutmayın. Tamam. Şimdi şuradan da ne geliyor bana? 28 geliyor. Oldu mu sana 238? Burası. Tamam. O zaman 238 3 daha ekleyeceğim. 241 edecek. Şıklarda 241 yok. Muhtemelen bir yanlış yazılmış. O yüzden şuraya 241 yapalım ve Edirne diyelim. Tamam. Şimdi bir sonraki soru yine böyle hikayeleştirilmiş aslında çok basit bir dizi sorusu bakın. Ve artık yavaş yavaş aritmetik dizi, geometrik diziye giriş yapıyoruz. Şimdi hepsinin yaşları sığanla bir aritmetik dizi oluşmaktadır diyor bana. İki çocuk, hemen yazalım. Çocuk 1, çocuk 2. Anne, anneanne, işte anneanne, ve dededen oluşan 5 kişilik aile, büyük çocuğun yaşı 29'dur. Şimdi yaşları sıralandığında bir aritmetik dizi oluşuyormuş. Tamam, bu 29 ama şimdi hangisi birbirinden daha büyük, anneanne mi dede mi bilmiyoruz. Ama bana zaten diyor ki 63 yaşındaki anneanne sıralamada 4. sırada. Yani 1, 2, 3, 4. sırada kalıyor anneanne. Tamam, diğerlerini bilmiyoruz. Ve yaşı da 63. O zaman zaten bakın dedenin yaşı kaçtır diyor. Dedenin sıralaması ne olabilir? Şimdi sonuçta 4. sıralamada yer alıyorsa, sonuçta anne burada, dede bu tarafta olamayacağına göre dede artık yani 5. olanın biri gelmesi lazım. 5. sırada yani yaşı en büyük olan birinin olması lazım. O da aile ferdi olarak mantıken en tek seçeneğimiz dede olmuş oluyor. O yüzden yani bu tarz sorularda bakın böyle hani bir noktada mantıklı düşünmeyi de gerektiren şeyler eklenebiliyor. Yani son yeni nesil sorular dediğimiz aslında böyle şeyler oluyor. Şimdi bunun bir aritmetik dizi oldu. Aritmetik dizi neydi? Hepsinin arasındaki artış miktarının aynı olması lazım. Hepsine A, A artıyorlar diyelim. O zaman aslında 29 ile 63 arasında 2A bir artış var demektir. Böylece aslında hepsini tek tek bu 2A'nın ne olduğunu bulduktan, A'nın ne olduğunu bulduktan sonra aslında hepsinin yaşını istersek hesaplayabiliriz rahatlıkla. Yani 63'ten 29 çıkarsa ne kadar bir fark var şurada aslında? 37'lik, pardon 34'lük bir fark var. Şimdi 2A eğer 34 ise A 17'ymiş. Demek ki her birinin yaşları arasında 17'şer yaş varmış. O zaman dede 63'ten 17 fazla olması gerektiği için yaşı 80'miş. Yani C şıkkı. Şimdi bu sefer de yine bir aritmetik diziye geldik artık. Yani aritmetik dizi neymiş bir tekrar etmiş olalım. Aralarında sabit artış olacak. Artı olarak yani toplanıyor. İki fark varsa mesela işte ki burada öyle bir şeyden bahsediyor. İşte bir önceki 1 ise diğeri 3, sonra 5, sonra 7 diye aynı miktarda artıyor. Ardışık mantığına benziyor. Şimdi aritmetik dizisinde AN eşittir 2 artı AN eksi 1. Yani bir öncekinden. Şimdi AN her neyse onun bir önceki olur ya AN eksi 1. Yani 3 ise bu 2, 7 ise 6 gibi olduğu için, yani 7 ise 6 gibi olduğu için bana şunu söylüyor. Yani bir öncekinden 2 fazla. O zaman ben neyi buldum aslında? O farkın ne kadar olduğunu buldum her seferinde. O ortak farkın ne kadar olduğunu buldum. O zaman ilk başta A1 ise diğeri A1 artı 2. Diğeri A1 artı 2 tane 2. Diğeri işte şöyle tek tek yani bir aslında hepsini temiz yazmaya, tek bir bilinmeyenden yazmaya çalışıyorum. Çünkü dizinin ilk terimini bana soruyor. Tamam. Böyle gidiyor. Ve o doğal olarak sonuncusu da bakın şimdi. Birinci bu. İkinci terim bu. Üçüncü terimde 2 ile çarpılıyor. Bakın yine bir döngü buldum aslında. 2 çarpı 1, 2 çarpı 2. O zaman A1 artı 2 çarpı 9 ki mantıklı. Yani her bir 2, 2, 2 artıyorsa 9 terim sonra zaten 18 artacak. Aslında onu söylemiş oluyoruz.
Şimdi tamam, bunların hepsi toplandığında şu A9 şurası en sonda bu aslında ilk 10 terim diyor, bu da A9 olmuş oluyor. İlk 10 teriminin toplamı 115'miş. Bunların toplamı 115. Böylece aslında yine aynı şey. Kaç tane var? Aslında 10 terim olduğuna göre 10 tane A1 var. Bakın. Artı 2, hepsinde şu yine bir önceki yaptığımızın bu sefer çok bir benzeri. 2 parantezine aldığımda 1 artı 2 artı 9 diye gidiyor. Bakın. Şimdi bu neydi? Artık bu sefer diğer formülü yapalım. Yani bir öncekinde son terim artı ilk terim diyorduk ama eğer birer birer artıyorlarsa n çarpı n artı 1 bölü 2 yapıyordum. Yani 9 çarpı 10 bölü 2 yapıyorum. Buradan 45, hatta şu ikiler birbirini götürsün, 90 olsun. Tamam. Yani ne olmuş oldu? 10A1 artı 90 115 eşitmiş. O zaman 10A1, şuraya yapayım onu da. 10A1 o zaman ne olmuş olur? 25 olmuş olur. Bakın. O zaman A1 de her iki taraf 5'e bölündüğü için 5 bölü 2 olur. Cevap C olur. Bir sonraki soru, bunu yine böyle belli YouTube kanallarını, işte çözülmüş soruları gez. Çünkü bütün bu tarz videolara hazırlık yaparken aslında hem yayınlara hem çıkmış sorulara hem de başka kanallar ne yapıyorlar ya da Instagram'da hangi sorular dönüyor falan, onlara bakarak hazırlık yapıyorum. Bu yine o sosyal mecralardan gördüğüm bir soru tipini biraz değiştirdiğim bir hali. Bence hani örnek olarak sizlerde de bulunmalı diye düşündüm. Şimdi diyor ki A, B ve C sayıları hem bir aritmetik dizinin hem de geometrik dizinin ilk 3 terimidir. Şimdi artık yavaş yavaş geometrik diziye de geçtik. Şimdi farkları neydi? Aritmetik dizide şimdi A, B ve C'yi yazayım şöyle. Bunların belli bir şey toplanarak, bir fark toplanarak gider bunlar. Tamam. Ama yani R demeyeyim ona. R'yi daha çok geometrik dizide topluyoruz. Yani M kadar arttıysa M kadar tekrar ötekinde artması lazım. Geometrik dizide ise bir çarpım halindedir. Yani bu A ise B artık bir A'nın bir sabit bir ortak çarpanla çarpılmış halidir. Aynı şekilde C de B'nin bir ortak çarpanla çarpılmış halidir. Yani bunlar artık bir R ile gitgide her seferinde çarpılır. Tamam, yani bilim hani şu an bir dakika tam olarak farkı neydi diye düşünenler için bir tekrar etmiş olduk. Ama hala kafanıza yatmıyorsa önerim konu anlatımı videosuna geri dönmeniz. Şimdi o zaman şöyle yazıyorduk bakın. Diyorduk ki o zaman ilk terim, şimdi ilk terim A ise ikinci terimin A çarpı R olması lazım. O zaman üçüncü terimin A çarpı bir tane daha R olan R kare olması lazım. Şimdi bunlar aynı zamanda bir aritmetik dizi ise diyorum ki şununla şunun arasındaki farkla bununla bunun arasındaki farkın birbirine eşit olması lazım. O zaman hemen buradan bir denklem kuracağım bakın. A R kare Eksi AR'nin arasındaki farkı aldık. Şimdi aynı şeyin aslında AR eksi A olması lazımmış. Bakın şunu bir R parantezine aldığımda zaten AR eksi A eşittir AR eksi A. Bakın şununla şu gitti. Buradan ne kaldı? R eşittir 1. Yani çarpan 1'miş. Yani ne demek? A hepsi A. Hepsi birbirine eşit. Zaten aslında buradan şunu da kanıtlamış oluruz. Hem geometrik hem aritmetik dizinin ilk 3 terimi olabilmesi için bunların sabit bir dizi olması gerekiyor. Çünkü çarpan yani artış miktarları 0 hepsinde. O yüzden bir aritmetik dizi olarak kabul ediliyor. Çarpış hepsi de 1 ile çarpıldığı için de hala aynı sayıyla çarpılarak devam ettiği düşünüldüğü için de geometrik dizi olmuş oluyor. Aslında 3'ü aynı sayıymış. Yani sabitmiş. O yüzden bu da A, bu da A. Yani bunlar giderse birbirinden çıktıkları için götürmüş oluyor. Aslında A dediğimiz şey yani hepsi aslında 100. İlk 3 terimi 100, 100, 100 olan bir diziymiş aslında elimizdeki. O yüzden B kaçtır? Yine 100'dür. Hepsi 100 çünkü. Evet, şimdi son sorulara geliyoruz. Geometrik dizi üzerine çıkmış bir soru şimdi bu. Son iki sorun biraz daha zorlaşıyor ama bu da aslında o kadar zor değil. Sadece birazcık böyle matematikle biraz uğraşmamız gerekiyor. Şimdi bir geometrik dizi var elimizde. A2 falan filan diye gidiyor. Şimdi geometrik dizinin olayı neydi? Hemen şuraya tekrardan hatırlatalım. A1 dediğimiz şey A1 olarak kalıyor. Ama mesela A2 dediğimiz şey A1 çarpı R oluyor. O zaman A3 dediğimiz şey A1 çarpı R kare oluyor. A4 dediğimiz şey A1 çarpı R küp oluyor. A5 dediğimiz şey A1 çarpı R üzeri 4 oluyor. Tamam. Şimdi hepsini bu cinsten yazsak. Bir bakalım ne oluyor? Bir şeyler çıkarabiliyor muyuz buradan? Şimdi şuraya yazarsam hatta A1 parantezine de alayım. R4 eksi 1 oluyor bakın yukarıda. Hem A5 yerine A1 çarpı R üzeri 4 yazdım. Hem de eksi A1 vardı ya, onu da A1 parantezine aldım. Şimdi aşağıda ne var? A1, tamam şöyle yapalım hatta. Yazalım bunu o zaman önce uzun uzun. A1'in karesi çarpı R4 eksi A1'in karesi. Şimdi burada da A1'in karesi parantezine alsam bakın. Şurası 1 oluyor. Böylece A1'in karesi olmuş oldu. Eşittir 4 bölü 9. Şimdi şunlar birbirini götürdü. Bakın çok temiz. A1 bölü A1'in karesi, yani şu bir tanesi gitti. Yani 1 bölü A1 eşittir 4 bölü 9 oldu. Tamam mı? Şimdi 4 bölü 9 sa A1 de 9 bölü 4'tür. Yani demek ki A1 buymuş. Sonra A2 neymiş? Şimdi A1'i R ile çarpınca, yani 9 bölü 4'ü bir R ile çarpınca A2 elde ediyoruz. A2'nin de bana 3 bölü 2 olduğunu söylüyor. Böylece R'yi bulabilirim. Oradan A4'e kadar gidebilirim. Şimdi tamam. Sadeleştirme yapayım. Şöyle 2.
Pardon, şurada 2, 3, yani 2 bölü 3'müş. R dediğimiz şey 2 bölü 3'müş. O zaman A2 çarpı, şimdi A2'ye bir tane R çarparsam, yani bir tane 2 bölü 3 çarparsam A3. Onu bir tane daha 2 bölü 3 çarparsam A4 elde edeceği için şöyle yapacağım. A4 eşittir 3 bölü 2 çarpı 2 tane, yani R 2 bölü 3'ün kübü. Karesi pardon, 2 tane çarpıyorum çünkü şurada. Karesi. Böylelikle ne oluyor aslında? Şunların bir tanesi birbirini götürüyor ve bir tane kalıyor. 2 bölü 3 oluyor cevap. Tamam. Şimdi evet, bu soru bayağı güzel bir soru. Çünkü bir sürü şeyi aynı anda harekete geçiriyoruz bu soruda. Şimdi dikkatli dinleyin, not edin. Mutlaka. Bu geçtiğimiz yıllarda, yani çok yakın bir tarihte çıkmış bir soru. Şimdi diyor ki dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde iki kenarı, koordinat eksenleri bir köşesi D eşittir, yani bir doğru olan, yani y eşittir 4 eksi x doğrusu üzerinde bulunan A1 karesi çiziliyor. Şimdi bu kare, yani şurası ne kadarsa bu da ona eşit. Daha sonra bir kenarı x ekseni, bir köşesi D doğrusu üzerinde bulunan falan. Sonra artık bu sefer tekrardan bir kare yani oluyor. Gitgide kareler, sonsuz sayıda kare çiziyoruz aslında. Ve bütün bunların toplamı, bu alanların toplamı kaç birim karedir diye soruyoruz. Şimdi öncelikle mantıken şunu bir söylemem lazım. Şimdi sonsuz sayıda bir şey toplanıyorsa nasıl biz bir net bir sayı bulacağız diye düşünüyor olabilirsin ama bir yerden sonra o kadar o kadar o kadar küçülüyor ki o alanlar artık sıfır kabul etmeye başlıyor. Çünkü sonsuza doğru gittiğinde aslında limit mantığı sıfırlaşıyor. O yüzden de keskinleşiyor artık bir yerden sonra. Yani şu muhtemelen şu atıyorum ilk zaten 4-5 tane bulduğumuz alanın toplamı domine ediyor bütün matematiği. Kalanları artık çok böyle 1 bölü bilmem ne falan diye böyle çok küçük sayılara doğru gidiyor. O yüzden mantıken aslında yine de toplamı bir tam ya da işte tam bir sayı, yani öyle sonsuza doğru giden bir şey olmuyor. Şimdi öncelikle bir şunu anlamam lazım. Burası 4 eksi x doğrusundayız. Yani şöyle burası da 4, burası da 4, yani 45 derecelik bir eğimdeyim. Şimdi şunu anlamam lazım. Burası kaç olabilir? İlk kareyi çizebilmem için bunun içine sığabilecek. Aslında 2 ile 2 olabilir ancak. Bir düşünün, 3 olsa kareyi bozar. Burası 1'e gider falan. Hani o yüzden aslında bunu da tamam ama bir dakika ben öyle direkt gözle göremiyorum diyenlere de şunu yapacaksınız. Şurasına A diyeyim. O zaman burasının da A olması gerekiyor ya. Yani yerine A koyduğumda bunun da A olması lazım deyip, yani 4 eksi A eşittir A'dan 2A eşittir 4, A eşittir 2 bulabilirsiniz yine de. Yani hangi A değeri kare çıkartıyor bana hesaplamak için. O zaman aslında ilki bakın ne olmuş? İlk terim 2, 2 olduğu için yani 2, 2 değerinden aslında A1 4. Güzel. Sonra ne oluyor bakın. Sonra şu kalan kısımda bunu nasıl hesaplayabilirim? Aslında baktığınızda yine aynı muhabbet. Çünkü hepsi bir benzerlik bakın. Yani şu üçgenin minyatür versiyonu şu üçgen. O yüzden aslında burası nasıl şu 4'ün yarısına ilkini koyabiliyorsam burada bir tekrar var. Bu da onun yarısı olmak zorunda. O yüzden aslında ikinci de 1, 1 bir kare. Yani bir birim, kenarları bir birim olan bir kare. O yüzden A2 eşittir 1 diyorum. Sonra A3 bu sefer kenarları 1 bölü 2 olan. Şimdi 3 tane yapmam lazım ki gerçekten doğru bir çarpım. Yani şimdi geometrik dizi aslında bu bize. Çünkü bir çarpımla ilerliyor her biri. Yani bir şey katı olarak. Mesela 1 bölü 4 katı var ya mesela burada. Öteki de bakalım 1 bölü 4 katı mı gerçekten? Onu anlamaya çalışıyorum. Böyle diyorum ki bir dakika bu bir geometrik diziymiş ya. Ve 1 bölü 4 oranıyla gidiyormuş. Şimdi A3'e bakalım. O zaman burası 1 bölü 2 ise yani her kenarı 1 bölü 2 olan bir karenin alanı 1 bölü 4'tür. Bakın ha hakikaten de gerçekten 1 bölü 4. Demek ki bir sonraki 1 bölü 16 falan diye gidiyor. O zaman aslında ortak çarpanı bakın şu bu kat 1 bölü 4'müş. İlk terimde A1, yani ilk terimde aslında A1 dediğim geometrik dizinin ilk terimi de aslında A alan 1 olmuş oluyor. Ve bunların toplamını istiyor bana. Şimdi geometrik dizilerde terimler toplamı diye bir şey var bakın. Ne oluyor bize? Diyor ki AN yani n kadar sayının toplamı, şöyle Sn diyelim. Formülünü yazıyorum size. A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R şeklinde veriliyor. R dediğimiz işte bu bulduğumuz zaten ortak çarpan. A1 de ilk terim. Şimdi bizde kaç terimin toplamını istiyor? Bizde sonsuz tane terim var. Öyle değil mi? Bizde aslında hepsini istiyor. Sonsuz tane istiyor. Şimdi 1 bölü 4 üzeri sonsuz beni neye götürecek? Bakın 1 bölü 4 üzeri sonsuz, yani 1 bölü, yani artık ne olacak buradan? Ben ne elde edeceğim? 0 elde etmeye başlayacağım. Yani beni aslında sıfıra götürüyormuş. Öyle değil mi? Yani o yüzden şurası yokmuş gibi davranacağım. Sadece 1 varmış gibi davranacağım. Çünkü R üzeri sonsuz olduğu için hep 1 bölü 4 çarpanı var. Şimdi o yüzden de diyorum ki tamam, o zaman sadece şu matematiği yaparak bütün alanların toplamını çok rahatlıkla bulabilirim. Yani neymiş bu toplam? A1 dediğimiz şey 4, 1, 1 eksi 1 bölü 4. Şimdi şuradan 3 bölü 4 ters takla 4 çarpı 4 bölü 3 oldu. Yani 16 bölü 3. Yani cevap D'ymiş. Evet, diziler soru çözümünü bitirdik. Bu soruları gerçekten not etmeniz aslında dizilerin genel mantığını anlamanız için yeterli olacak. Bir sonraki konu anlatımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.